Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Michael'ın evine baskın yapıyorlar. Michael'ı ailesini kurtarabilecek miyiz? Bakalım, elimizden gelen son çareye kadar deniyoruz. Bakalım neler yaşayacağız.
Fucking animal!
Evet, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Baskın yapalım derken baskın yedik.
Keep your heads down.
Olaylar tamamıyla birlikte karıştı.
Don't you worry about me.
Durum baya baya vahim bir durum. Bakalım neler yapabileceğiz.
All occupants! Are you happy now?
Ama sanırsam ilerleyen bölümler içerisinde Michael'a bunu yapanın hesabını sorarız diyecektim. İçeriye özel timler falan bir şekilde havalı bir şekilde girişler yapıyorlar. Sıkıntı yok.
And I guess that's that, motherfucker.
Yok etmeye geliyoruz oğlum sizi.
Standard ordnance! Let's do this!
Ev baya baya yok oldu.
Neither do I. Just keep calm.
Her yerden önden arkadan girmişler.
You're on my property, assholes!
İşte en büyük sıkıntı bu. Feci halde yanlış yere çarptım oğlum.
I'm fine, Trace. Just stay down, sweetie.
Şurada kit vardı. Aynen doğru, evi güzel hatırlamışım. Biri daha var.
No one's gonna kill you. Daddy's got
Niye ölmüyor lan bunlar? Yağmurlu bir havada elimizden geleni yapıyoruz derken yine araçlar geldi. Ölümüne tarıyorum ya.
Trace! Amanda! I think they're gone! Don't come out here! It's uh, kind of a mess.
Got you, you dick.
Uh, it's gonna be all right.
<laughs> No, it's not. What was that? Someone there? I'm gonna start shooting! Fuck, fuck.
Görevi başardık sanırım. Keşke izleseydik ama sanırsam oğlumuz kurtardı diye biliyorum.
My house, Lester. My house.
Dediğimiz gibi keşke izleseydik.
I asked Amanda and the kids to move out.
Şimdi ise sıra bence Michael'dadır diye tahmin ediyorum. Baskın sırası sanırsam bizde. Şimdi ise ortalığın içinden geçme vakti geldi. Şu an ise G T A beşte çoğunluk görevleri hemen hemen hepsini bitirdik ama dediğim gibi kanalımda aksiyon dolu görevler bulunmaktadır. Banka soygun görevleri olsun, böyle aksiyon dolu çatışmalı görevlerin hepsi çoğunluk kanalımda mevcuttur. Tekrardan bilginiz olsun lütfen. Kanalıma da incelerseniz diğer videolarımı sevinirim. Ve şunu tekrardan bilgisini yapmak istiyorum. Sizlere karşı istediğiniz bir oyun varsa o türde oyun videoları çekebiliriz. Dediğim gibi hiç beklemediğimiz bir anda çok büyük bir şekilde baskın yedik. Takım elbisemizi çekmiştik, limuzinimizle binmiştik derken bir anda gelen bir telefondan sonra ise baskın yediğimizi fark ettik evimizde. Ama elimizden geleni yaptık. Michael'ın evini kurtarmış bulunmaktayız şu anda. Ama bence de dediğim gibi sıra sanırsam bizde. Bir de şunu söyleyeyim, G T A beşin görevlerini çoğunlukla yapmadım.
Michael, did you find them?
Yani yapıldı.
The person who sent the mercenaries to our house.
Yani zaten oyunu ilk defa indiriyorum da görevleri yeni yeni yapıyoruz da.
I'm working on it.
Ya videolarını falan fazla izlemedim.
Are we safe?
Çünkü niye diye soracak olursanız oyun heyecanı
You said we would be safe.
He's not gonna try that again.
kaçmasın diye.
I'm on top of this, Amanda.
Zaten çoğunluk olarak herkes bu G T A beş
Trust
Really?
görevlerini izlemiştir diye tahmin ediyorum.
You're sure?
I'm positive.
Ama ben çoğunluk görevlerin hatta nadir başlarını, önemli olan görevleri, gözüme çarpan videoları falan izledim.
Look, I love you. I'm gonna take care of this.
Ondan sonrası ise dediğim gibi yoktu. Şurada bir sıkıntı var ama evet, tamamdır. Cüzdan hırsızları.
Drop it, or I'll take you down.
Ya yorma bir kere beni ya.
You should have listened.
Hi.
I think this is yours.
Gidip el alemin cüzdanını çalıyorlar.
My hero.
Böyle duyarlı bir insanız yani, bilginiz olsun lütfen. Paranın üzerine yatmadık. Dediğim gibi çoğunluk ben böyle şeylere dikkat ediyorum oyunda falan. Sonuçta oyun yani. Şimdi buradan bilgilendirme yapıyoruz. Bilgilendirmeyi tekrardan yapalım. Her türlü yasal olan işlerde yardımcı olun birbirinize diyorum da işte bu bende olmuyor. Kanalda çoğunluk hep G T A beşin banka soygun videoları var ama dediğim gibi her seferinde de tekrardan diyorum.
Grace?
Yine de demeye devam edeceğim.
Are you okay?
Yeah, sure.
Yasa dışı olan hiçbir şeyi yapmayın.
Why not?
Her şeyinizi yasal yollarda yürütmeye çalışın.
Guys came to our house with automatic weapons, maybe?
Buradan kamu spot olarak bildirelim sizlere.
I'm dealing with that, honey. You don't need to worry.
Çünkü ben bunları bildirmek zorundayım. Evet beyler, şimdi konuyu dağıtmayalım. Konuyu çok fazla dağıttığımın farkındayım. Biraz da abartmış olabilirim. Hakkınızı helal edin. Şimdi biz oyun moduna tekrardan bir geri dönelim. Şimdi ise dediğimiz gibi Michael'dan intikam alma zamanı geldi. Michael şu anda intikam almak için yola koyulmuş bulunmakta. Oğlum araçta öyle bir anda geri gelmeyin, gözünüzü seveyim.
Ooh, too close.
Bakalım elimizden geleni yapacağız. Elimizden gelen şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Bu H bölgesine doğru hemen direkt geçişimizi yapıyoruz. H bölgesinden sonra ise devamı gelecektir.
I like this car.
Diyecektim. Buradan giriş yapsalar daha mantıklı olurdu. Sanırsam buradan yine bir girişimiz yok. Aynen öyle, yok. Girişimiz içeriden aynı noktadan aynı girişler yapılıyor. Hemen direkt girişimizi gerçekleştirelim. Oğlum aracı iyi bakın ha. Gözünüz gibi bakmanız lazım. Bu diğer araçlara benzemez.
My boy Mike. Good to see you.
Evet, şöyle.
What would really turn me on is you wearing clown face.
Zaten burayı bilenler vardır zaten de. Ben ne olur ne olmaz göstermemeye çalışıyorum çoğunluk olarak. Çünkü biliyorsunuz sıkıntı oluyor. Videoyu paylaştığım anda. Hemen direkt şöyle gidelim. Şimdi ise bence Michael'ın baskın yapma zamanı geldi diye tahmin ediyorum.
Sorry I'm late.
To uh, recap, these are our options.
Nokta burası.
We try to make them give us the gold.
Şu anda sanırım banka soygunu görevimiz var ekstradan. Bir tane de kasa patlatacağız gibime geliyor.
Now, if you're... You've got to get...
Banka aracının gittiği güzergahlar.
Michael, subtle.
Çoğunlukla dediğim gibi otelin altından geliyoruz. Bayağı detaylı bir plan pro- projesi var. Bunun da hatta videosu ayrı olarak gelebilir. Bilmiyorum artık şimdi mi gelir, ayrı mı gelir videosu.
The first driver will pilot one of the choppers get...
Bu adamı seçelim.
Jobs for the Bureau.
Çünkü karakterin daha güçlü olması bizim için daha iyidir. İkinci olarak da tekrardan onu seçiyoruz. Buradan da bunu seçmekle yükümlüyüz. yüzde on iki, yüzde on dört. Çoğunluk olarak biz bu adamlarla birlikte iş yapıyoruz.
Oh, he's had my back on every job since I...
Seni seçelim o zaman.
We've been waiting our whole lives for this.
dört tane adam aldık şu anda yanımıza. Bunlar da itfaiye görevlisi olarak kılığından giriyordu.
Are you sure you got this right?
Noxian farklı bir şekilde giriyordu. Tam olarak bir bilgim yok bu görev hakkında.
Great.
Bakalım.
Oh, you got any better?
Ben Michael intikam alır diye düşündüm. Tam tersi soyguna gidiyoruz. Şu anda. Ben dedim herhalde Michael da mekanlarına basar diye düşündüm de düşündüğüm gibi olmadı. Ondan dolayı bakalım elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
I'd ask for your number, but they took my phone.
There are less shootings. Vote yes on Proposition forty-five. Mandatory concealed carry for everybody. The nuclear deterrent won the Cold War. Let's use the
H S'yi de yola koyuyorum.
Hey, it's Lester. I don't.
Nerede hemen H S? Şurada. Bir şeyler almamız gerekiyor daha yanımıza sanırsam.
to protect themselves.
Hemen direkt oraya doğru yola koyuyorum. Dediğim gibi ben sözde çatışma bekliyordum. Sıcağına sıcağına yeni bir baskın falan bekliyordum ama beklediğim gibi çıkmadı olaylar.
You entitled piece of shit!
Hemen direkt ilerlemeye devam ediyoruz. Dediğim gibi farklı bir oyun videoları isterseniz eğer bunları da yorumlarda belli ederseniz seviniriz. Çünkü her türlü oyun videoları çekmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Tam da P U B G Mobile videoları, farklı oyun videoları da mevcut olarak bulunmaktadır. Şuradan hey. Ya bana diyor giriş yasak.
You know what? You're one nasty fuck.
Bana diyorsun giriş yasak. Herkese desem buna dememen lazım senin giriş yasak girmiş. Benim bu araca ihtiyacım var. İşte bak bu oyunun en sevdiğim noktası bu. Görevi yaptırıyor falan, her şeyi söylüyor ama polislerden nasıl kurtulacağını söylemiyor. Polislerden kurtul demesini biliyor. İşte bak oyunun kötü yanlarından biri. Her neyse beyler, sanırım biz şu an neyse yanlış hatırlamıyorsam banka soygunu için yeni bir mühimmatlar ve işte kepçeler falan bayağı bir şey topluyoruz. Topladıktan sonra ise banka soygunu gerçekleştireceğiz. Onun da videosunu kanalda mevcut olarak bulabilirsiniz. Kanalımda üç hatta beş altı tane de ortalama olarak şey videosu var. G T A beş videoları var. Banka soygunları, aksiyon dolu sahnelerin döndüğü bölümler var. Onun da size tekrardan bilgisini sunmaktayım. Dediğimiz gibi bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız bir saniye like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.